Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Milliyetçi Hareket Partisi Akhisar İlçe Teşkilatı'nın düzenlediği program kapsamında ilk olarak ilçeye bağlı Beyoba beldesini ziyaret etti. Başkan Ergün belde girişinde davul zurna, köy meydanında da havai fişekler eşliğinde karşılandı. Tüm belde sakinleriyle tek tek tokalaşan, esnafa da hayırlı işler dileyen Ergün, daha sonra Beyobalılarla belde meydanında bir araya geldi. Burada Başkan Ergün'e yönelik bir teşekkür konuşması yapan Beyoba Belde Belediye Başkanı Talat Ünlü, Manisa Belediye Başkanımızdan camimizin yanında bulunan yatırın çevre düzenlemesi için taş istemiştik. Hiç geri çevrilmedi. Taşlar geldi, döşedik. 150 metrekarede fayans istemiştik, bunu da gönderdiler. Beyoba adına, Beyoba halkı adına çok teşekkür ediyorum dedi.
Beyobalı'nın hizmetine sunduk. Beyoba adına, şahsım adına Sayın Başkanıma huzurlarınıza teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Manisa'da hayata geçirdikleri projeleri Beyobalılara anlatan Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, hizmetlerin bitmediğini, artarak devam ettiğini söyledi.
Bu teveccühü vatandaşlarımızdan, sizlerden aldığımız sürece bizim için en büyük manevi mutluluk bu. Bunu ifade etmek istiyorum. Allah hepinizden tekrar razı olsun. Bizi güzel bir şekilde karşıladınız başkanım. 36 trilyon oldu 96 trilyon. Bakın 2008 yılı, yani 31.12.2008'in bitiminde Manisa Belediyesi'nin geliri 65 milyon. Yıllık geliri. Eski parayla trilyon. 65 gelir var, 96 borç var. Yani %150'nin üzerinde. Böyle bir belediye aldık Manisa Belediyesi'ni. Manisa Belediyesi il belediyesi 81 ilin içerisinde bir rekora sahip. Elektrik borçlarından dolayı elektrikleri kesilen ilk il belediyesi. Bu rekora sahip Manisa Belediyesi. Geldiğimizin daha 15. günü.
Teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından Beyobalılarla belde meydanında hatıra fotoğrafı çektiren Ergün, Sazoba beldesine geçti. Beldeye girişiyle birlikte havai fişekler eşliğinde yoğun ilgiyle karşılanan Ergün, tüm vatandaşlarla tek tek tokalaştı.
Oh, senin adın ne? Emine, ne güzel.
Burada da belde sakinlerine yönelik bir konuşma yapan Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa Belediyesi'nde 4,5 yılı aşkın bir süredir görevde olduklarını, bu süre içerisinde borç içinde yüzen Manisa Belediyesi'ni düzlüğe çıkararak yüzün üzerinde projeyi kente kazandırdıklarını dile getirdi.
Sadece Manisa Belediyesi değil, bu her yerde geçerlidir. Parayı arttırıyorsunuz, hizmetleri de Manisa'da yapmaya çalışıyorsunuz. Yüzün üzerinde proje yaptık, başkanım açıkladı. Bunun gururunu yaşıyoruz. Son 3-3,5 senede yaptık biz bunu, 15 aydan sonra. Manisa'nın 57 mahallesini yeniledik, değiştirdik. Bütün yapılan hizmetler Manisa'da yaşayan vatandaş için yapıldı. Manisa'da huzur içerisinde bir yaşam var. Bayanlarımız, ailelerimiz, gençlerimiz, üniversite bayanları gecenin birinde dahi artık Manisa'nın sokaklarında gezebilir hale geldi. Huzur var, güven var, sosyal alanlar yapıldı. Büyük mutluluk bu bizim için. İşte bu anlayışla, bu düsturla 5 sene çalıştık. Önce 1,5 sene dedim, borçları kapattıktan sonra 3,5 senedir de 2 ay sonra 5. seneyi dolduruyoruz. Bu hizmetlerimizi yaptık. Burada anlatmayacağım, işte broşürlerde sadece 5-6 tanesi var. Ama söylediğim gibi Manisa'da hizmetler birbir üzerine hala devam ediyor. Otoparkıyla, kent parkıyla, efendim Emekliler Parkı'ndaki yapılan hizmetlerle, yeni otopark alanlarıyla, Kumludere Caddesi'yle, Akmescit'iyle, Uncu Bozköy'le, Manisa'nın tamamında kanalları bile biz ıslah ettik. Onların üzerlerini kapattık bazılarının. Onları tamamen insanların faydalanacağı yerler haline getirdik.
Konuşmasının sonunda büyük alkış alan Ergün, belde meydanında belde sakinleriyle hatıra fotoğrafı çektirerek Akhisar programının ikinci gününü noktaladı.